Hepinize merhaba canolar, ben Teneke. Yeni videoya hoş geldiniz. Uzun bir zamandır yani böyle sizlerle konuşamıyordum. Ya TikTok'tan takip edenler zaten sesime alışıktır ama vallahi YouTube'a uzun zamandır sesli böyle gameplay'li video atmıyordum. E biraz dolayısıyla hani keşfetimiz kapandı. Sizden ricam canolar, bu güzel videoya başlamadan. Ha bu arada videoda sıkılmayacaksınız. Yani full rush yapıyoruz. Hani hiç hız kesmeden rush yapıyoruz yani. Kesinlikle sıkılmayacaksınız. TikTok'tan da takip edebilirsiniz canolar. Videoya geçmeden şöyle bir etkileşimi arttırmak bakımından yorum atıp desteklerseniz çok sevinirim. Öpüyorum sizleri. Keyifli seyirler dilerim.
Şimdi gençler yan yana oynayalım. Sol tarafa alacağız. Ee, Efe sen benle kal. Diğerleri ayrılsın, sağa sola geçsin sol taraftaki.
Okay.
Silah bulur bulmaz yanımıza gel Efe.
Abi çok kalabalık, haberin olsun.
Adam bay eğer şeyse. Altımızda var adamlar.
Karşında abi. Abi çatınızda.
Abi size adam geliyor.
Aldık bu ikisini.
Çatınız.
Bizim çatıda mı?
Aynen abi, millete çıkıyor.
Tamam. Efe kask yelek var mı? Bize bir kişi gelsin. Bize bir kişi gelsin. Kas, çatıyı vur, çatıyı affetme.
Okay.
Aa, ee, çıkartmıyor abi beni buradan çatı. Altım da var çünkü.
Senin altına bakıyorum ben de. Sandığı açsın biri, Groza falan alırım.
Melek Groza çıkarsa şey.
Kaçıyor abi. Altım geri çıktı.
Ne, ne çıktı? Avuk mu? Tamam, aldım avuku.
Altım şurada abi.
Bot mu var? Çatımız var mı yok mu? Çık çatıya. Arkandayım.
Abi en son vardı, bilmiyorum.
Kaçmış bu. Tamam kaçmış. Bota gidelim gel.
Yo yo kaçmamış kaçmamış.
Tam vur çatıyı.
Şu küçük arada.
Burada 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 burada.
Vur çatıyı. Aldım çatıyı, finishle.
Helal.
Gel benle botu alalım. üç leş var. Botu görüyorsunuz mu?
Abi canı yok.
Abi Berke abi size geliyor. Geliyor. Vurursun abi bot.
Nerede nerede?
Bot gibi bir şey abi. Şuraya çıkıyor.
Abi şu çatıda iki kişi var. Şu çatıda iki kişi var.
Abi vur dersen vururum bunu da. Önüne vur.
Nerede nerede ya?
Sen vurursun abi bunu ya.
Nerede ya? Nerede?
Önünde şurada. Botu vurdu ya. Baygın abi, bot baygın. Önünde ben botu finishlemem için kendimi gösteriyorum.
Geliyorum. Adamı vur. Tam adamı vur. Adamı vur. Tamam adamı vur. Botu. Tamam bot nerede? Botu sırtına al.
Şurada bot baygın, bot baygın.
Sırtına al botu, geliyorum ben.
Getiriyorum.
Tam bırak botu.
Berke abi finishler hemen.
Tamamdır.
İki x al, alın ben de.
Şimdi
Bakalım tamam oldu.
Adam kötü oyuncuydu abi, o yüzden şey yaptım, salmaya oynadım.
Ya biliyorum ama arkada çatıyı baydım ya, ondan uzaktım. Bana scope'la uzun şarjör lazım. Tamam gelin canolar gelin. Şu çatıyı alalım gelin. Benle oyna.
Boost var mı abi? Boost varsa.
Boost yok galiba. Ark, alta salarım. Şu çatıya atlamam lazım. Önümde adam. Biri daha var.
Güzel abi.
Önden gir, önden gir.
Bana M dört lazım ya.
Gerek varsa işaret edebilir misiniz
Scope'la,
Geçemiyorum.
ya?
scope'la şey lazım. Şu sağı bir kontrol edelim. üç oldu tekrardan.
Bana bir M dört lazım abi.
Bunlar nerede ya?
Sana kompansatör mü lazımdı belki abi?
Evet ses var önümde. Önümde ses var. Gel benimle Efe.
Geldim.
Bot mu bu anlamadım ama. Yo bot bot. Adam adam.
Yok yok adam adam
Bekle.
Abi sekiz kişi
gerçek.
Bekle girme.
olduk.
Girme girme.
Abi mal bu alır.
Gel benimle.
Mal mal.
Canım mal demeyin. Böyle şey mal falan demeyin adamlara. Bir Enes sen bu evin çatısını al.
Watch out!
Bu evin çatısını al. Arkada drop var. Drop'u çözelim. Ar Efe hemen arkamızda bak gördün.
Drop nerede abi? Bak gör.
Kaç dakikamız var? Bir buçuk dakika var.
Benim oyun takıldı abi. Benim oyun takıldı.
İnşallah gelirler.
Bir çelen kaskın az hasarlı olur.
A V M var. İsteyen alsın.
Yok artık öyle.
Hadi devam. Enes sen de atla gel.
Nereye gidiyor?
Dur bakalım. Hı. Bir canı var. Nereye kaçıyorsun?
Aa, araba.
Evet gördük. Dön etrafında.
Alırsın abi.
Canolar videonuzu balla kesiyorum. Eğer videoyu buraya kadar izliyorsanız şöyle bir hemen hemen üşenmeden bir yorum atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi uzun zamandır video paylaşmıyordum. Bu sebepten dolayı keşfet engelimiz var YouTube'da. Hemen şöyle bir destek olup bir yorumlara bir şey diye bir şey bile yazabilirsiniz yani. <laughs> Bir emoji bile kafidir. Seviyorum sizleri, iyi, iyi seyirler dilerim tekrardan.
Tamamdır.
Lan!
Hemen bir sis. Tamam birisi kaldıran sis atmasın da diğeri atsın.
Seni Enes vallahi finish diyorsun. Arabayı aldı götürdü amına koyayım.
<laughs> A V M var.
Thank you.
Maybe we built this house some memories. Tepe evler oynayalım. Musa.
Benzin al.
Bir öne.
Efendim abi.
O sol sol alt benim. Onu şey yap aynen.
Belki bu evlere atalım mı?
Ha sen benden önce biliyorsun ya, koltuğu da değişmiyorsun.
Atalım bakalım.
Kalıyor. Benden sonra değiştiğin için koltuğu.
Ben biniyorum abi koltuğa. Sen koltuk değiştiriyor, değiştirmiyorsun o sıra. Ben...
Abi ben abi beni de alır mısın?
O spawn abi.
Benzin yok.
Şurada duracağız zaten. Şey, benzin biterse top olup gelirsin.
Watch out!
İkincisinde dur. Şurada.
Watch out!
Buggy'yi al buradan sen de John'u. Burada duralım.
Abi vallahi bir şey diyeyim mi?
Heh.
Şu P U B G Mobile vallahi kafayı yedirecek ya.
Hayırdır ne oldu?
Topol gel diyor da Topol gel diyor abi çocuğa.
Ha. <laughs> Şey, e, Buggy ile Musa'yı al.
Ay, Mac var abi.
Marked a location.
Buggy ile Musa'yı al, aynen o McLaren'ı alın. Bak orada artık Maserati diyeceğiz. McLaren demeyeceğiz. Orada bir Maserati var ya. Onu al gel bakayım. Baby we built this house.
Marked a location.
Adam mı var?
Ananı avradını sikeyim.
Gel.
Lan!
Tamam.
Oh! Ka- ufak
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam.
Abi
Al gel.
abi ufak oğlum ufak bir kalp
sen gidiyordum.
Maserati'nin yanında
krizi.
Abim sen
mıydı? İkiniz de inmeyin. İkiniz de binmeyin.
Madara içindeydi desem ne dersin abi?
Ya tekeri patlatmış ya.
McLaren
Watch out!
orada da mı var?
Buggy.
Tamam, oraya doğru gideriz, gel.
Nasıl işte?
Abi araba.
Tamam. Devam et.
Watch out!
Alma arabayı. Devam et sen. Sen de top ol gel. Alma, vurma.
Buggy.
Dur, alacağım onu.
Watch out!
Dur.
Canı yok.
Tamam. Tamamdır, temiz.
Gene mi Hamdi? Gel abi şuradan top gidiyor top gidiyor.
Watch out!
Tamam.
Yuvarlak var abi.
Ee, buradaki buggy'yi alın abicim. Scope açıp bay, bay, bekleme.
Watch out!
Buggy'yi al.
Abi şimdi.
Nerede?
Kulübede olması lazım.
Abi vallahi orada top oldu kulübeye falan bak abi.
Maybe we built this house on. Hadi oynayalım hemen. Araların.
Buggy'ye gel buggy'ye gel buggy'ye gel.
Watch out!
Enes.
Çabuk ol. Yıl, yılan falandır.
Hızlı abi.
Kaya da var.
Abi sıkma.
Aralarına bir daha dön. Lan.
Our vehicle is smoking!
Kenarda dur. Nerede?
Marked a location.
Bekle.
Yatıyor. Önde
Tepeyi alsana.
Abi şurada
yatıyor abi, önde yatıyor.
A V M'li
yatıyor.
Watch out!
tepeyi al, tepeyi al A V M'li tepeyi al.
Ben gidiyorum abi tepeye.
Kitleyim ben.
Gözükmüyor. Ha, gördüm.
Watch out!
Uniformla yatıyor abi. Abi hangi tepe infola da?
Tamam. Bir tane tepe var, bir tane tepe var şeyde. E, kulede. Kuleyi al. Kuleyi affetme.
Watch out!
Kuleyi mi?
Evet evet, kuleyi affetme.
Okey ben gidiyorum abi kule. Kuleye ben gidiyorum. Tek bak tek. Enes'in.
A V M ile vursan oğlum. yedi altmış iki yok mu?
Abi önüm. Önüm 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 önüm.
Watch out!
Yattı.
Tamam, gösterirse alırım.
Anakonda galiba cinsi. Cinsi anakonda.
Tamam, aldım onu. Molotov mu atıyor biri? yedi altmış iki lazım bana.
Arkada mı? Gördüm.
Their vehicle is smoking!
Yapma. Dur burada. Top olup ezeceğiz adamı. Gel.
Bir aparat. Abi bu Baba Pro otuz bir cinsinden ha.
Dur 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 dur. Alttan gel, alttan gel. Alttan gel. Alttan gel.
Come here bro, come here.
Dur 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 dur. <laughs> Selamun aleyküm. Hayırdır? O ezilmiyor adam. Ha, ez. <laughs> Ulan ya.
Our vehicle.